Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rocket League oynayacağız. Oyuna girelim. Aha başladık. Hadi bakalım. Bas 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 bas. Hadi beyler basın. Hadi. Hadi top gelsin de. Allah vuramadım. Kurtaracağım. Hadi. Hadi tam vurmalık hadi. Hadi. Ah be yetişemedim ya. Hadi be gol mü? Hayır. Ah be atıyordum az daha. Neyse. Gol atamadıysak gol girmesin o zaman. İşte bu. Allah. Bu arkadaki taktuk sesler topun sesi. Şu top var ya, yere sekince o ses geliyor. Hadi. Yanlış yere attık. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Kurtarırım. Kurtaramadım ama en azından adamı ittim. Bekle. O top oradan sekip buraya gelecek. Tam da tahmin ettiğim gibi. Hadi bakalım. O, gol attık mı? Hayır ya. Röveşata denedim de olmadı. Lan bizim kaleye niye yolluyorsun? Hayır hayır. Helal be. Adamsın. Ah, tutturamadık. Ah, çıkardım. Tamam. Hayır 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 hayır. Oo. Hayır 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 hayır. Oo, kurtardım. Hadi orta geldim bak ne güzel orta geldim. Hadi be kullan şu ortayı. Ya berbat ettin ortayı ya. Ne güzel orta geldim.
Ah, atacaktım. O tamam, nitro aldıysak iyidir. Ultra nitro. Hadi tamam. Eyvallah orta için. İşte bu, işte bu, işte bu. Hadi bakayım. Eyvallah orta için. Çok iyiydi. Hadi bakayım. Hadi direkt şöyle. Hadi hadi. Ah be. Olmadı. Neyse bir dahakine. Hadi. Cık, atamaz. Atamaz, tutarız. Hadi. Helal. Helal. Top buraya çekecek ama olmadı ya. Bu. Hadi bakayım. Oldu. O iyiydi. <laughs> Yanlışlıkla oldu ama olsun. <laughs> Hadi bakalım, çok iyi gidiyor top. Hadi. Helal, güzel orta. Hadi. Ah be, atamadım. Hayır hayır hayır. Hayır hayır, o gol girmeyecek. Hayır. Hayır abi, nasıl olur?
Komm.
Girmedi ya.
Immer wenn du hier bist, verkacke ich. Ist so. Das ist voll der Zufall. Kommt jetzt, jetzt kannst du gucken.
Lan arkadaki ses ne?
Ja, Tor von der, oh mein.
Çok iyi, hadi bakayım.
Guck, Tor. So, fünfzehn fünfundvierzig.
Şu ekran şey nasıl geçiyor lan?
Hm. Ja.
Şu an beni duyuyor musunuz? İşte bu. Çok iyiydi, hadi bakalım. Hadi hadi hadi, gol mü? Gol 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 gol. Şimdi iyi gol. Devam.
Beyler bana salın. Hadi. Kusura bakmayın. <laughs> Çok iyi orta, çok iyi orta. Abi ne güzel attı he. Helal. Bakalım ben kaç... iki gol attım. Evet, iki gol atmışım. Diğeri de iki gol atmış. Diğer kişi de bir gol. Karşı takımdan sadece bir gol atmışlar. O zaman devam ki. Allahu Ekber. Anne üstüme yıl. Yanlışlıkla golü engelledim. O, tamam iyiydi. Şimdi oradan kendi kendime orta açmış olacağım diye düşünüyorum. Topa dokunmasalar öyle olacak da. Ah. Şimdi orada hoppa. Ya bir dokunmayın. Aa ben atmışım. <laughs> En son topa ben ne ara değdim lan? Harbi hatırlamıyorum. Ha orada değmişim. Değmemişim ki. Neyse bana yazıldı da. Değişik. Adam dokundu ya, yetişemedim. Allah. Ne arkamdan ittiriyorum be adam. Ay, aa, çok yanlış yaptım. Neyse bir şey olmaz. Kazandık işte bu. İşte bu be. İşte bu. Hop biraz şöyle. Hadi o zaman dans. Hazır verdim. Bekliyorum. Hadi bakalım yeni maça geçelim. Oo iyi vurdum. Hadi be. Adam tuttu. Tutamadı. Ya niye dokunuyorsun? Vuracaktım ya. Ne güzel gol atmıştım ha. Ya aslında direkti de adam ondan sonra dokunmasaydı sekecekti, ben vuracaktım. Duvardan sekecekti. Neyse. Bari şunun golünü engelleyelim abi. Gol atacak adam neredeyse. Lan bu adam az önce de aa, o da okey vermiş demek. Ha, hadi. Kendime ne güzel orta geldim. Hadi hadi hadi. Uf. Oo. Kendime ne güzel orta açmıştım. Hayır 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 hayır. Oo işte bu. Hadi bakayım. Ben varken o kaleye gol girmez, tamam mı? Hadi. Hadi.
Abo biraz fena çarpıştık. Tamam. Bunları artık biliyoruz. Oradan oraya sekecek. Buradan da buraya gidecek. Şimdi de gol girecek. Abi nasıl ya? Adam adam da kalecilik de ustalaşmış. Girmeyecek o gol. Hayır, kendi kaleme gol attım. <laughs> Kendi kaleme gol attım. Girmeyecekti ki o zaten. Niye öyle bir şey yaptıysam. O zaten girmeyecekti. Çok yanlış yaptım ya. O zaten girmeyecekti kaleye. Şimdi ben şöyle gol atmayı deneyeyim. Siz de o sırada abone olup beğeni atmayı unutmayın. Abone olup beğeni atarsanız çok sevinirim. Ee, tamam, iyi. Adam kendi kalesine atıyor. Hayır, hayır, nasıl ya? Attım ama, attım. Basitti. Aa, tam vurmalık yerdeyim. Hop, hadi. Ya dokunma lan, dokunma. He şöyle ya. Abi ha sonunda. iki bir. Çok iyi. Yine vurabilirim. Şuradan şöyle, şuradan şöyle, şuradan. Ya, biraz yanlış yere vurdum. Aha, aha. Hadi be. Gol. Gol. Abi nasıl da güzel vurmuştum ama ya. Ama neyse, asist yaptım. Çok iyi çok iyi vurmuştum. Adam tutmaz. Ay direkt mi olmuştu, tuttu muydu? Hatırlamıyorum ki. <laughs> Aniden unuttum. Helal, iyi gol. Geç bunları. Ya şu ekran kaydını geçmiyor ki bir türlü. Hadi ya, hadi geç geç. Heh, sonunda. dört bir ezip geçiyoruz. Hadi, hadi o da gol olur mu? Ya niye tutuyorsun be adam? Niye tutuyorsun be adam? Ne güzel gol atmıştım. Oo, iyi ilerledim ha. Oo. Oo. Eğer Rocket League hakkında sorularınız varsa yorumları da yazabilirsiniz. Ben size sıradaki videoda anlatırım. Eğer ben de biliyorsam. <laughs> Hadi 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 hadi. Tamam, hallettik. Oh, ah, hadi hadi hadi. Hayır hayır hayır. Gol girmeyecek. O gol girmeyecek. Tamam. Kendileri kendi ataklarını berbat ettiler. Kendi ataklarını kendileri berbat etti. Hadi orta geldim. Ve bak şu anda vurabilir mesela, değil mi? Neden vurmuyorsun lan? Niye vurmuyorsun he? Niye vurmuyorsun? Niye vurmuyorsun? Şimdi ben sana sorarım mesela. Gel gel. Nereye kaçıyorsun he? Al bakalım. Ya niye itiyorsun bak, vuracaktım ne güzel, adam itti ya. Hadi hadi hadi, işte bu, işte bu, işte bu. Hadi bakayım. Nasıl goldü ama? Öyle bir geldim vurdum. İşte bu kadar. Basitti. İlerle ve vurdum. Gol mü? Gol. Gol! Ama abi ben vurmuştum. Onu ben vurmadım mı? Asist de saymıyor. Ha yok, ben vurmamışım. Aslında ben vurdum da neyse. Hadi bakalım. Aa, yok, çok sert vurdum. Böyle sert vurunca bizim kaleye doğru gidiyor. <laughs> Öyle bir şey var. Yani aa, kurtaramadım ya. Bu arada zaten dokunmasam yine goldü. Söyleyeyim ben. Dokunmasam goldü. Kurtarmayı denedim, olmadı. Dokunmasam yine goldü yani. Şey değişmiyor. Dokunmasam yine goldü, evet. Bu sefer yavaş vurdum ve oldu. Tamam, devam. Bak. Ya. Kusura bakma. <laughs> Orada ne olduğunu ben de anlamadım. Orada ne olduğunu ben de anlamadım. Almış altına Cybertruck'ı. Lay lay lom geziyor. Ne arıyorsunuz be adam? Hadi be. Hadi be, ne güzel. Cık, gol girmedi ah be. Hadi iyi, iyi orta. Cık, vuramadım. Ya uf, ne yapıyorsun ya? Ne güzel bak. Hayır hayır hayır. Oraya gol girmeyecek. Şuradan ilerlersem. Olmadı. Attılar.
Ah, atamadılar. <laughs> Ve maç bitti. Bu kadardı. İşte bu kadar. Hop dans. Hop. Ay <laughs> olmadı. Tamam. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.